Kızılay'ın bizim için, ülkemiz için, insanlarımız için ne kadar önemli olduğunu uzun uzun anlatacak değilim. Ama birazdan anlatacaklarımla ortaya öyle bir tablo çıkacak ki biz bu anlatılanlardan sonra, bu gördüklerimizden sonra Kızılay'a ne kadar güvenebiliriz gibi tehlikeli, hiç de hoş olmayan bir sorunun muhatabı olmuş olacağız. Tunceli'deki AK Parti'nin Kızılay içerisinde nasıl yapılandığını ve Kızılay'ın nasıl siyasallaştığının hikayesini, serüvenini size anlatacağım. Ben bu haberi, bu dosyayı açacağımı söyledikten sonra arkadaşlarım vasıtasıyla bana gelen telefonlar, Zülfü Bal'a dava açacağız, soruşturma açacağız. Ne olur açsanız ne olur ya. Benim sizden, benim bu anlattığım sizden demeyeyim, benim bu anlattığım tablodan daha kirli olabilme ihtimalim var mı ki bana soruşturma açıyorsunuz? Ben hem aynı anda hem Kızılay'da hem İl Özel İdare'de hem sendikada hem AK Parti'de var mıyım ki bana soruşturma açıyorsunuz? Ben gelirim çok alt düzey olmamasına rağmen, alt gelir düzeyindeki insanlara verilmesi gereken arsalara, dairelere, evlere göz mü diktim ki bana dava açıyorsunuz, bana soruşturma açıyorsunuz? Bazen Aleviyim diyor, bazen Sünniyim diyor. Bir doktorun veya AK Parti Tunceli İl Başkanı'nın Kızılay'la ne alakası var, ne bağlantısı var diye düşünüyor olan izleyicilerimize çok derin bağlantılar, çok derin belgeler aktaracağım. Sercan Özaydın kadın skandalı. Bir sonraki Sercan Özaydın ihale skandalı. Para yoksa ihale de yok. Nereye yaklaşıyoruz? Tunceli Kızılay, daha doğrusu Kızılay Tunceli Başkanı Ercan Sadak'a doğru adım adım yaklaşıyoruz değerli izleyiciler. Dönemin AK Parti Tunceli İl Başkanı Sercan Özaydın'la hala görevde bulunan Kızılay Tunceli İl Başkanı Ercan Sadak'ın ortak olarak yapılandığı tek olay veya ilk olay kreş midir? Değildir. Peki Kızılay Genel Merkezi'nin birazdan anlatacağım konulardan haberi var mı? Haberi yok ise neden yok sorusu önemli. Haberi var ise neden müdahale edilmiyor sorusu bir önceki sorudan çok daha önemli. Aynı anda hem siyasetle uğraşıp hem Kızılay'ın içerisinde bulunamazsınız. O zaman biraz Gürcan Özaydın'ı konuşalım. Şoför olmuş, hatip olmuş, yönetim kurulu üyesi olmuş, merkez ilçe yönetim kurulu üyesi olmuş, fotoğrafçı olmuş, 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 özel kalem AK Parti'de olmuş. Devam edelim. Bakın hem Kızılay'da hem AK Parti'de. Devam ediyor. Oh, çok güzel bir sistem.
Kreş ortağı olunuyor. Aynı anda hem AK Parti'de hem Kızılay'da olunuyor gibi gibi müteahhitlerden okuduk daha önce bağış almalar. Somali'de Kızılay adına su kuyusu açacağız, su bulacağız, oradaki insanları suyla buluşturacağız deyip insanlardan bağış toplama iddiası ve su kuyusunun da Somali'de açılmaması olayı. Müdür olarak kalmak istiyorsan, müdür olmak istiyorsan dosya takibi gibi bu kadar maddesel nakit iddialar söz konusuyken bakınız efendim, AK Parti Tunceli İl Başkanı Sercan Özaydın diyor ki ben fakirim. Kardeşi Gürcan Özaydın diyor ki ben fakirim. Bizim maddi durumumuz hiç iyi değil diyor ve alt gelir grubundan arsa alıyorlar değerli izleyiciler. Bu kadar maddesel, bu kadar nakit işler ve ben fakirim, ben garibanım, benim evim yok. Vallahi kardeşim de fakirdir, billahi Gürcan da garibandır. Ne oluyor? TOKİ'nin alt gelir grubu, ya bu kul hakkı ya. Bak cümleyi tamamlayamadan sinir katsayımız. Çünkü bu kul hakkı ya. Bu adil değil. Bu dünyada da adil değil, bu diğer dünyada da, ahirette de adil değil. Hadi bakalım birileri çıksın bana desin ki Doktor Sercan Özaydın'ın sadece kendi aldığı doktor maaşı bile 16 binin altındadır deyin bana. Diğer iddiaları, kreşleri, alkollü mekan, gizli ortaklıkları, müteahhitlerden, işe insanlarından, bürokratlardan alındığı iddia edilen paraları saymıyorum. Sercan Özaydın ve Gürcan Özaydın diyor ki bizim gelirimiz 16.000 TL'nin altındadır. Başvuru yapıyorlar ve ikisine de arsa çıkıyor. Bu noktada sizin devleti güvensiz noktasına düşürmeye hakkınız yok. Bu noktada Kızılay gibi bilmem kaç yıl, uzun yıllar boyunca garibin, depremzedenin, fakirin, fukaranın, garibanın yanında olan çok önemli bir milli kurumumuzu güvenilmeyecek hale getirmeye hakkınız yok. Birileri bunun hesabını sorar. Birileri sormazsa biz sorarız. Hem Kızılay Başkanı Ercan Sadağ, hem alkollü mekanın sahibi Ercan Sadağ, hem Crescendo kreşi alan Ercan Sadağ, hem kreş üzerinden Tunceli'deki eğitim sektörünü tekelleştirmeye çalıştığı iddialarının muhatabı olan Ercan Sadağ, hem kadına şiddet iddialarıyla gündeme gelen Ercan Sadağ, gördüğünüz gibi birbirlerini ziyaret ediyorlar ve ne diyorlar? Burası, bu hashtag çok önemli, kalsın lütfen. O hashtag çok önemli. Şu: Kızılay haftası kutlu olsun.
Nasıl kutlu olsun Kızılay Haftası? Bu beyefendinin yönetiminde olan hiç kimseyi almaması gerekirken almış. Bu beyefendi kendi yönetimindeki hiç kimseyi bu beyefendinin yönetimine vermemesi gerekirken vermiş. Yani muhteşem bir ilişkiler ağının fotoğrafı aslında. Sadece AK Parti değil, değil mi? HDP bağlantıları da var Kızılay içerisinde. Ve bizim Elazığ'dan Tunceli'yi bu kadar net görebiliyorken Ankara'dan Tunceli'nin de bu kadar net görülebilmesini umut ediyoruz. Evet, şimdi bu kadar ilişkiler ağı, bu kadar yasal olmayan, ahlaki olmayan, etik olmayan ilişkiler ağının üzerine maalesef bir de kadına şiddet eklemek durumundayım. Bakınız efendim, Neval Hanım, Sayın Neval Tuğrul bir dönem çok ciddi iddialarda bulundu, çok ciddi paylaşımlar yaptı. Kadına şiddetin çok yoğun şekilde Türkiye'de yaşanıyor olması bizi çok derinden üzerken Tunceli'de kadına şiddet. Peki bu kadına şiddet olaylarını kim yaptı? Tahmin edebiliyor musunuz? Ben mi anlatayım? Ben anlatayım. Sayın Neval Tuğrul diyor ki Ercan Sadağ, yani Kızılay Tunceli İl Başkanı. Ercan Sadağ kadına saldırı ve şiddet davasından yargılanırken demek ki Neval Hanım dışında da kadına şiddet davası var. Mafyatik, çeteci kadın düşmanlarıdır bunlar diyor. Kimden bahsediyoruz? Kızılay. Kızılay ibaresi, Kızılay etiketi bunların içinde olmalı mı ya? Bunlar yapılıyor, Kızılay'da bunlar dönüyor, bu iddialar var, bu yolsuzluklar var, beni darp ediyorlar ve Sayın Valimizin makamına çıkıyorlar, huzuruna çıkıyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi gülümseyerek fotoğraf çektiriyorlar. Kızılay'ın başında olmamaları gerektiğini, devletimizin onurlu, şerefli valisini de ziyaret edememeleri gerektiğini bizler de söylüyoruz. Dönemin şaibeli iddiaları olan, hakkında birçok iddia olan Genel Başkanı, Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık. Bırakın kendisini, kızıyla ilgili iddialar bile zaten malumunuz. Oy veriyor Kerem Kınık'a, oy veriyor Kerem Kınık'a ve kongre sonrası ne olduysa, ne olup bittiyse hem AK Parti hem Kızılay'ın yönetiminde olan Gürcan Özaydın sınavsız, ilansız bir şekilde kadroya geçiyor. Kadroya maaşa geçişini Dönemin Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık mı imzaladı? Yoksa hem AK Parti'de hem Kızılay yönetiminde görev yapan AK Parti Tunceli Yönetim Kurulu üyeleri mi imzaladı? Bu da cevabını aradığımız ve cevabının verilmesini istediğimiz çok önemli sorulardan biri olarak öne çıkıyor. Atilla Ayhan hem AK Parti Yönetim Kurulu'nda hem Kızılay Yönetim Kurulu'nda. Acaba Gürcan Özaydın'ın Kızılay'da işe başlamasında bu beyefendinin imzası var mı? Berivan Söylemez hem AK Parti Yönetim Kurulu'nda hem Kızılay Yönetim Kurulu'nda. Gürcan Özaydın'ın ilansız ve sınavsız işe alınmasında Berivan Söylemez hanımefendinin imzası var mı? Recai Hazar hem AK Parti Yönetim Kurulu'nda hem Kızılay Yönetim Kurulu'nda sınavsız ve ilansız bir şekilde Gürcan Özaydın'ın Kızılay'a personel olarak alınışında Recai Hazar'ın imzası var mı? Hem AK Parti'de hem Kızılay'da yönetim kurulunda olan Gürcan Özaydın'ın kongre sonrası maaşlı personel olarak Kızılay'da istihdam edilmesinde Kızılay Tunceli İl Başkan Yardımcısı Abuzer Çok. Abuzer Çok'un imzası var mı yok mu? Tabii ki burada sorumuzu Ercan Sadağ değil Kızılay Genel Merkezi'ne soracağız. Alkollü mekanı olan, bu kadar iddialar hakkında olan ve alkol kullanan insanlar Kızılay'da il başkanlığı yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Kriteriniz nedir diye sormadan da kendimizi edemiyoruz. Olay o kadar karışık ki bir haftadır 10 gündür çalışıyorum, çalışıyorum. Kim nerede, kim kimin neyi, kimin kuzeni, kimin halası, kimin teyzesi, AK Parti, HDP, Kızılay, Kerem Kınık. O kadar çok çalıştık ki sürçülisan ettiysek affola. Buyurun efendim, biraz da Kızılay Tunceli İl Başkanı Ercan Sadak'ın hayır işlerinden, sevaplarından bahsedelim değil mi? Kızılay kolisi evini taşıyan kim? Önce onu söyleyeyim size. Taylan Erkan evini taşıyor. Taylan Erkan nerede çalışıyor? İl Özel İdare'de yüksek bir maaşla çalışıyor. Yüksek bir maaşla çalışan İl Özel İdare çalışanına Kızılay neden yardım yapıyor? Taylan Erkan kim değerli izleyiciler? Taylan Erkan AK Parti Kadın Kolları Başkanımız var. O dönemin Sevilay Odak. Sevilay Odak hanımefendinin Kadın Kolları Başkanı'nın kuzeni. Yüksek gelirli Taylan Erkan. Başka bağlantı var mıdır? Vardır. Benim beynim yandı, sizinki de yansın. Aynı zamanda Kadın Kolları Başkanı Sevilay Odak'ın kuzeni olması dışında notlarıma bakıyorum. Bedirhan Odak Kızılay gençlik kollarında görevli. Değil mi? Yüksek gelirli arkada işte bu. Bedirhan Odak. Kızılay gençlik kollarında görevli. Bir diğer kuzeni AK Parti Tunceli Kadın Kolları Başkanı ve İl Özel İdare'de yüksek maaşla çalışan Taylan Erkan'ın, dönüyoruz o fotoğrafa rica edeyim. Taylan Erkan'ın evinin taşındığı gün çekilen fotoğrafta buyurun efendim Kızılay Yardım Kolisi. Bir daha soralım. Çok güvendiğimiz ve güvenmeye de hep devam etmek istediğimiz Kızılay'ımız Tunceli'de neler oluyor? Hani yüksek gelirli kuzenine Kızılay kolisi veya kolileri gitmişti ya, Kadın Kolları Başkanı Sayın Sevilay Odak, gördüğünüz gibi Kızılay Haftası kapsamında Ercan Sadak'ın Kızılay İl Başkanı'nın makamına gitmiş ve Kızılay Haftası'nı kutlamış. Yahu durum öyle gösteriyor ki Kızılay bir tek size kutlu. Tunceli'de Kızılay bir tek size kutlu. Bence Tunceli'de Kızılay Haftası'nı sadece bunlar kutlasınlar. Diğer vatandaşlarımız kutlamasın. Sevilay Hanım kutlasın, Ercan Sadağ kutlasın, Gürcan Özaydın kutlasın, efendime söyleyeyim İl Özel İdare'deki Taylan Erkan kutlasın, Bedirhan Odak kutlasın, hem AK Parti'de hem Kızılay'da görev yapan, maaşlar alan Gürcan Özaydın kutlasın, kreş üzerinden ortaklık yapan dönemin AK Parti İl Başkanı Sercan Özaydın kutlasın. Bence Tunceli'de Kızılay Haftası'nı kutlama hakkı tamamen sadece bu isimlerde olsun. Kızılay'ın yardımlarını, hani doğru yerlere gitmediğini aşağı yukarı ispat etmeye çalıştığım Kızılay'ın yardımlarını Akif Yadigaroğlu'nun istediği yere, istediği kişilere dağıtabildiği, dağıttığı iddiası var. Bir level daha üste alalım. Hani alkollü mekanın gizli ortağı dedik ya Akif Yadigaroğlu. Kızılay'ın kurban eti veya et yardımlarında, et dağıtımlarında o etlerin büyük bir bölümünü yine Kızılay Başkanı Ercan Sadak'ın işletmesini yaptığı alkollü mekana o etleri götürdüğü ve orada o etlerin yemeğe dönüştürülüp müşterilere satıldığı iddiası da var. Bu kadar iddia benim kanımı dondurdu. Sizler izlerken neler düşündünüz bilmiyorum ama Kızılay Genel Merkezi'nin bu haberimizden sonra bir, neler düşüneceği, iki, neler yapacağı, üç, nasıl soruşturmalar gerçekleştireceği, dört, kimleri cezalandıracağı, beş, birilerini cezalandırıp cezalandırılmayacağını da hepimiz oldukça merak ediyoruz ve takipçisi olacağız. Bu kişi de aynı zamanda HDP'de, yani şimdiki DEM Parti'de siyaset yapan isimlerden birisi.
O kadar çok iddia, o kadar çok kirli ilişkiler ve o kadar çok herkes her yerde çalışıyor. Herkes her yerden nemalanıyor. Herkes her yerden maaş alıyor. Herkes her yerden hayat standartını yükseltiyor. Ama TOKİ'nin yaptığı alt gelir dairelerine de ben fakirim, ben garibanım diye <laughs> başvuruda bulunuyorlar. Buyurun efendim. Hani il özel idarede yüksek maaşla çalışan kuzenine Kızılay yardımları gitmişti dedik ya, Bedirhan Odak. Efendim sadece Kızılay'da mı peki görevli? Hayır. Aynı zamanda Tunceli İl Özel İdare'de kepçe operatörü olarak çalışıyor. Yani aynı zamanda siyasi görüşü kimsenin beni ilgilendirmiyor ama siyasallaşmadan bahsediyoruz ya. Aynı zamanda marjinal sol sendikaların gösterilerine katılıyor. Aynı zamanda HDP'nin gösterilerine, mitinglerine katıldığı iddia ediliyor. Biz bir taraftan alın teri diyelim, biz bir taraftan emekli maaşı diyelim. Bugün yayınlanan, bugünkü acı olayı değil mi? Fakir bir, yoksul bir ailenin 5 çocuğunun, doğru mu? 5 çocuğunun birden ölümünün haberini yaparken ellerimizin titrediği şu günde hem Kızılay'da, hem AK Parti'de, hem İl Özel İdare'de, hem orada, hem TOKİ arsa alımında her yerde olan insanlar var. Yine bu anlattıklarım, ortaya koyduklarım, Kızılay gibi milli, Kızılay gibi olmazsa olmaz bir kurumumuza yakışmıyor. Bunu da ifade edeyim. Peki tüm bunların içerisinde bulunan Kızılay Tunceli Başkanı Ercan Sadağ hala görevde midir? Şaşıracaksınız. Hala görevdedir. Milli şairimiz, rahmetle anıyoruz, Mehmet Akif Ersoy'un kaleme aldığı İstiklal Marşımızın kabulünden sonra yine milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'a verilen para ödülünü, ben bu ödülü almam deyip Osmanlı'daki ismiyle Hilal-i Ahmer yani Kızılay'a bağışlaması. İstiklal Marşı'nın kabulüne yönelik verilen ödülün bağışlandığı bir kurum olan Kızılay'ımızın bu insanlarla, bu senaryolarla, bu iddialarla anılmasını istemiyoruz.
İçinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular.